Burada soyun, burada soyun.
Giy giy, doğru diyor, giy giy.
Giyeceğim oğlum, durun sakin
Burada soyun.
Tell me, what can I do?
Ama ne avradını? Çok iyi kanka. Oğlum çok iyi.
Ananı s**eyim. İlk rekabetçi maç lan.
Oğlum nasıl var?
Oğlum ilk rekabetçi maç. Yok Şey.
lan nasıl olabilir?
Bilmiyorum. Kanka ben bir buçuk yıldır oynamıyorum.
Kanka Server yok dediler.
Oğlum
Bir giy bakayım bunu da.
Oğlum okey.
Oğlum çok iyi forma kanka ya.
Ya işte dijital baskıda bunlar dijital baskıda bunlar parlamıyor biliyor musun?
parlıyor
Alo.
Yani alo.
E ben iki bin liralık kredi çekecektim de. Mümkün mü acaba?
Evet.
Hemen şu an çekebiliyor muyuz? Abi kredi çekip almalık bir forma bu.
İşte amına ki.
Amına ki. Ya bayağı iyi ya beyler.
Abi hemen doksan dört, doksan dört numara Tahalişka.
siyah çok iyi kanka.
Tamam kardeşim.
Ama siyahtan tek bir iyi bir şey var, o da sarı. Ee, beyaz. Götünü dön, enseyi göster.
Bak.
Enseyi göster.
Ense, enseyi, ense, ense, ense.
enseni göster, götünü değil. Detayı göster.
Hah, formanın en güzel yeri.
Ondan
Şu an tam üstüme giyindiğim iki bin lira. Ben giyindim çünkü. Bu da iki bin lira.
Tolu, onu, Onu yıkamadan bana yollasana kanka.
Bunu da ben giyindim. Nasıl parlıyor şuna baksana bak.
Oğlum çok iyi lan.
Ya işte bak.
Çok güzel.
Sana diyorum ya, istersen elli liraya dijital de yapardık ama bunu yapmazdı yani, anladın mı?
Bak bak bak.
Heh.
Bak. Oğlum bunun logosu da çok güzel lan beyler. Bu zaten iyi. Ya Türk bayrağını ya şu şu var ya, şu Türkiye'de şöyle bir şey yok.
kanka, ya Bir seviye kanka ya.
yani, YouTuber olmuşsunuz, yayıncı olmuşsunuz ama adam olamamışsınız.
Nerede şey,
Süper Lig falan değiliz ha, biz Şampiyonlar Ligi'yiz ha.
kanka.
Burada olmayanlarla ilgili konuşmayalım isterseniz.
Bazı yayıncılarda bu yok. Aa bu yok. Orijinaldir, ekstra baskıdır. Türk bayrağı.
Lan helal olsun lan sana.
Ay maşallah, şuna bak şuna.
Şu an tam olarak indirimde bin sekiz yüz lira.
Başka bir adam
bin sekiz yüz lira.
lira.
İndirimde. Şu an aldın aldın almadın yarrağı yedin. Türk bayrağını koymayanlara Türk bayrağının direğini götünü sokmalarını, ha, götüne sokmalarını armağan ederim.
Hemen alıyorum. Direği götüne girsin,
Daha üzgün, öyle demeyelim. Öyle demeyelim.
Gitsin. Karta.
Oğlum siktirin gidin lan. Şakanın dozunu kaçırmayın.
Yarrağımın kafaları.
Aha. Bu formanın formayı Taha tasarlamış.
Yok hocam, beraber yap, beraber.
Bu, bu formayı...
Sen esinlendin bize.
Ya, tamam, Fikirleri falan tamam.
Ajdar izlerken. ben de Furkan.
Ben internetten bak, Bak tamam anlatalım.
Bak, sırttaki Brunei yazısı.
Sırttaki Brunei Furkan'ın.
Heh.
Tamamen Furkan'ın.
Furkan'ın.
Fikir babası benim. Hep birlikte hep birlikte yaptık.
Bak. Yılan tasarımı örneği Tolu'nun.
Yılanı ben çaldım bak. Örnek çaldım.
sevdi, Tolu seçti.
İnternetten buldum. İnternetten buldum. seçtim.
Hayır ama bak. bak, Ayrı, Esinlemek ayrı.
Taha onu bize uyarladı. Uyarlama. Heh, uyarlama.
birebir Aynısını alıp kopyalarsan çalmak olur.
Heh.
Ama bak mesela bu yılanın başka hiçbir yerde örneği yok mesela, anladın mı?
Heh, heh, Bak şuna bak.
O yüzden bu esinlenmek.
Fiyatı bin dört yüz elli üç lira olmalı. Bak indirim yapabilirim he aslında. bin sekiz yüzden bin dört yüz elli üçe indirim yapabilirim aslında.
Bak Tolu beyin, ben bilek, Taha yumruk.
<laughs> Lan Taha yarak deseydi ya. Harbiden çok komik olurdu. Ta, Taha yarağı bekledim amına koyayım da gelmedi.
Bir şey diyeceğim. Bak ben daha evlenmedim. Düğünde ne giyeceğimi düşünüyordum.
Oo.
Artık buldum. Kafam rahat.
Abartma hocam.
Bugün
Ben beyazdan daha ümitliydim ama gerçekte bence siyah. Beyaz da çok güzel. Ben beyazı da çok beğendim. Logosu özellikle.
Bu arada harbiden güzel lan formalar.
Fena parlıyor ya.
Beyazın logosu bu arada daha güzel bence ha.
Şu...
Ciddiyle güzel kanka.
şey
Çünkü ka- malzeme kalitesi iyi değil mi? Tamam, malzeme kalitesi üst düzey bir kalite.
Kanka bak şu an git Trendyol'dan alışveriş yap. Oradaki satıcılardan daha kaliteli, öyle söyleyeyim.
Bize bedava
Baksana şu logoya amına koyayım. Abi Bize harbi iki tane ikişer ikişer.
Çok müsait oluyor.
Hediye istemiyorum abi. İki forma kendim alıyorum. Üç tane de çete çekiliş.
Onu Ve Taha bunu iki bin liradan yapıyor.
Onu onu sikeyim.
O kadar değil hocam.
Oğlum bunda da Türk bayrağı var beyler ya.
Mühendis.
Oğlum çok iyi kanka ya. Yaptığı formaya Türk bayrağını koymayı üşenenler var. Vatan hainleri.
Bundan rahatsız olan orospu çocukları var.
Rahatsız olan
Rahatsız olan orospu çocukları.
En önemlisi bak, Şimdi gidersin bir mahallede bir köy kahvesine gidersin.
Bir de baskılar kaliteli değil mi ta?
Bir mahallede bir köy kahvesine gidersin.
Bir matbaacıya gidersin. A kaliteli adam sana der. Bu A plus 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 kalite yani, anladın mı? Gidersin Zara'dan kıyafet alırsın mesela filan. Tamam mı? Orada mesela ne kadar örnek veriyorum? beş yüz lira. Burada mesela iki bin lira, anladın mı? O kadar kaliteli yani.
evet, Doğru, doğru diyor.
Tamam kardeşim.
Yani çok iyi bir şey bu. Çok iyi bir kalitesi çok iyi.
Tamam, Tamam vereceğim forması. Tamam yalamayın yeter amına.
Oğlum kalite çok iyi. Bak hayır objektif diyorum kanka ben ya.
Yaladınız, ben Yaladınız, ben yoruldum.
Oğlum sen de bilirsin. Amına koyayım şu formayı iki renk yapıp sade bir şekilde hiçbir şey koymazsın önüne. Onu yapmayı bilirdin sen de.
Ha. Yani gidip başkasının tasarımını da çalabilirdin mesela.
Yapanlar da vardı. Bak, yapanlar da vardı.
Öyle bir şey de yapabilirdin.
O Türk bayrağını koymaya oraya üşenenler de vardır. Arkaya
Sırtına mesela takım ismini yazmayan da var.
Üşenenler de vardı.
Bu arada bak bu formaların tasarımlarını sabah yedi falan da yaptığımızda.
Adam-
Yayından sonraydı. Öyle ki sen artık baş ağrısından bilgisayarı kapatıp telefondan gelmek zorunda kalmıştın. Furkan yatağında uzanırken çok sıkıntılı, acılı bir şekilde kıvranır.
Oğlum nereye, nereye?
Baran'ın göbeği var ya, köpeğin burnuyla birleşmiş.
Yarram gibi.
Bizde sponsor da yok. iki bin on beş Barcelona.
Bak O B S'te dört yüz seksen p on beş F P S izliyoruz ya. Orada bile çok kaliteli amına koyayım, bu ne ya?
Ya Tamam, tamam, tamam oğlum sana vereceğim, ayarlayacağım tamam. <laughs> Oo yalnız bak Eray'ı da buradan takdir ettim. Atatürk'ün imzası varmış yukarıda. Mertcan'da var mı mesela? Mertcan Bahar forma. Mertcan Bahar forma. Oğlum Mertcan'da Türk bayrağı vardı, yok. Niye yok?
Sarı formada vardı sanki. Aa bak sarı formada var.
Bu kadar çekim yeter.
Bak.
Mertcan Türk bayrağını beğenmemiş, en kötü formaya basmış diye ben öyle yorumladım, bilmiyorum.
Oo.
Chat sizin yorumlarınıza bırakıyorum.
Hocam bu kadar değil.
En kötü formaya basmış. Ben öyle yorumladım hocam, bilmiyorum sizin bileceğiniz iş. Ben ben halka bırakıyorum.
Biz Beşiktaşlıyız, bin dokuz yüz üç lira.
bin dokuz yüz üç tamam abi tamam. Ya da biz Türkoğlu Türküz bin dört yüz elli üç lira. Ya da şöyle olabilir. Koronayı boykot etmek adına iki bin on dokuz lira.
Tamam kardeşim.
Aslında satışa çıkma tarihi iki bin yirmi üç, inşallah üç beş güne çıkacak.
Oğlum aklıma fikir geldi lan Tolu. Bir formayı çok özel yap, onu da beş bin liraya sat. Alan enayi olur mu?
Ne nasıl bir...
Sadece bir formada olacak ama bak, sadece bir forma.
mesela- Arkada Brunei yazıyor ya, Brunei'nin altına bir tane de şey olabilirdi. Recep Tayyip Erdoğan imzası olabilirdi. Gördüm Chatte gördüm.
Bak.
Chatte gördüm. yedi yüz elli T L iyi. Bence de yedi yüz elli iyi ya. İnsanları ufaktan yukarı alıştırıyorum. Fark ettiniz mi? Bak bu, bu stratejiyi fark ettik mi?
Alışıyor yavaş yavaş.
Elraenn abime bir tane göndeririz. Bir tane Elraenn abime. Bak Amına koyayım, elimde forma kalmayacak ki.
Sen bayağı bir yayıncıya yollayacaksın.
Beyler size bin liradan satacağım, haberiniz olsun ha.
He, yayıncılara yollayınca.
Yayıncılara bedava göndermekten götümüzde don kalmayacak amına koyayım.
Evet, yayıncıların formayı da chat alacak kanka.
Yalnız senden bir ricam var. Tuğkan abime formayı gönderince bir not yazar mısın? Benim banımı kaldırsın Discord'dan.
<laughs> Allah tamam.
Abi, yetkili yok abi bize.
Taha Arvas ban kaldır yazacağım.
Taha Arvas'ın banı kaldırın abi ya.
Geçen yazdım gene laf çıkmıyormuş ya. Yok kardeşim açmam dedi.
Aynen. Jirox'a bir, Eray'a iki, Kemal Şarkıcı oldu, Kemal'i siktire. Sinan Engin'e üç, Elraenn Tuğkan abime dört, Jahrein'e beş, Ebo altı,
Oo, ayıp.
Mertcan Bahar yedi.
Jahrein'e iki tane göndereceğiz, dokuz oldu.
Anasının
Yakup T V on, Rayane on bir, Anna Deniz on iki, Ajdar on üç, Doktor Foot on dört, Ferit abim on beş, Ege Arseven on altı, Emre Kayır on yedi, Mehmet Büyükekşi on sekiz, Enes Batur on dokuz, Amorant yirmi.
Ferit Willis Katır Karakaya,
Amorant girmez ama Amorant'a göndermeme gerek yok.
yirmi bin, yirmi bin lira giriyor Tolu sana.
Cücük Bey yirmi, Yakışıklı Güvenlik yirmi bir, Mustafa Hekimoğlu yirmi iki, Sude Belkıs doğru yirmi beş, Etans yirmi altı, Esegel yirmi yedi, Eren Karayılan yirmi sekiz, Gizem Savage yirmi dokuz, Miafis otuz, Recep Tayyip Erdoğan. Sayı kötü oldu.
Kanka bitti bitti oğlum, forma bitti lan zaten beş yüz tane var.
Bitti amına koyayım.
Fatih Cu abime bir tane forma veriyorsun M B'den. Messi'si gezdiriyor. Herkese bir, bir defa giydir, fotoğraf çekiyor.
Fa- Fatih dört dört beş tane şey alacak Fatih. Maliyet fiyatından alacak. Çocuklara vermek için hediye verecek.
Yani yüz liradan mı?
Maliyet fiyatı kanka. <laughs> İade yok. Değişim yok. Formayı aldın haberiniz olsun. Bak şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim.
Formayı aldıktan sonra elde yıkıyorsunuz beyler. Max otuz beş derece. Elde yıkama modu.
otuz derece dört yüz devir, dört yüz altı yüz devir arası. Galatasaray kazansın söz. Ama bir şey, sen şimdiden satın alabilirsin formayı.
Kız arkadaşımın doğum günü yaklaşıyor. İyi ki doğdun Sena ve bitirici bir hareketle kutlayabilir misin?
Sena doğum günün kutlu olsun nice senelere inşallah. Ata yirmi liraya sana hediye alacağına bana attı. Haberin olsun. Yani Ata parasını salak salak kullanıyor. Belki siz seninle beraber bir kahve bir çay içebilirdi ama gelmiş aptal bana yirmi lira atmış.
Yok, içemez.
Ona göre ona göre eğer bak bu bu çocuk ekonomi bilmiyor.
Değerlendirmiş.
Ekonomi bilmiyor bu eşek. Yani Senacım dikkatli ol. Ata kardeşim iyi bir kardeşim ama dikkatli ol.
yirmi lirayı sana atmış. Bak şu an dışarıda bir şey yapamaz yirmi liraya. Sen o yirmi lira
Lan yirmi liraya nasıl bir şey yapamaz? Dolar yirmi liraya yirmi liraya neler neler.
yirmi liraya yapılmaz. O zaman o zaman forma yirmi lira.
Lan şurada bir
forma alın. Abone olun, like yapın, forma alın, forma alın.
Evet arkadaşlar, Arkadaşlar, e, ev,
Evet arkadaşlar, Hastane Caddesi karşısı, Filinta, Tolunay.
yüzüncü yıl şerefine iki bin yirmi üç lira.
Anadolu'ya girişin birinci yılı, evet aslında iki bin yetmiş bir de olabilir he. Anadolu'ya girişin birinci, hatta Anadolu'ya girişin on bininci yılı on bir bin yetmiş bir T L olabilir mi?
Bugün değil. İlker abi fiyat soruyor bu arada, yüz euro İlker abi.
yüz euro, yüz euro.
yüz euro İlker abi.
yüz euro artı kargo ma maalesef.
You say you disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you